Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam ben bugün çok mutluyum ya. Gerçekten çok mutluyum. Çünkü hocam yeni bir konsepte başladık.
Evet.
Arkadaşlarımız soruyordu bize. Diyorlardı ki konu anlatım videolarınız yok mu? Biz ne diyorduk hocam?
Evet, biz de oynatma listelerinde zaten var. Hem de hepsi var diyorduk. Ama onlar için güncel konu anlatım videoları da çekelim dedik ve ilkiyle başlıyoruz. Çok önemli bir konu eşlik ve benzerlik. Sınavda kesinlikle soru gelebilecek bir konu. Üçgenlere dair birçok şeyi içeriyor zaten. O konuyla başlangıcı yapıyoruz.
Çok güzel hocam. Şunu söylemek istiyorum ben son olarak. Arkadaşlarımız videonun sonuna kadar giderlerse videonun sonundaki 8. sınıf oynatma listesini görecekler hocam.
Aa, çok güzel. Oradan da yönlendirmemizi de yapmış olduk. Hem videolarını izlesinler hem de diğer konu anlatım videolarımıza oradan erişebilsinler.
Çok güzel. Başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım. Evet Muratçım, diyor ki eş çokgenlerde karşılıklı kenar uzunlukları ve açı ölçüleri eşittir. Eşlik şu sembol ile gösterilir demiş. Bak burada ne diyor? Altında bir eşittir işareti var. Onun üzerinde bir işaret daha var. Çünkü eşlik olduğu zaman tamam eşittir işareti var. Aynı zamanda benzerlik gelir. İki çokgen birbirine eşse benzerdir de. Bunu ifade ediyor bu. Sadece benzerlik olduğunda bir tek o üstteki işareti göreceğiz. Ama eşlik ve benzerlikte işte bu ikisi de var. Sembolümüzü gördük. Şimdi bakalım bize verilen örneğe. İki tane üçgen var gördüğün gibi. Burada hangi açıların eşit olduklarını görüyoruz. Mesela demiş ki A açısı F açısına eşit. Burada 53 derece, burada da 53 derece gibi bunları yazmış. Sonra bak hangi kenarların birbirine eşit olacağından bahsetmiş. Çünkü aynı açının karşısındaki kenar, bak 53'ün karşısında ne var? 4 var. Burada da 53'ün karşısında 4 var. Yani aynı açının karşısında aynı kenar olacak. Bu 3, 4, 5, bu da 3, 4, 5 tamam. Ama illaki aynı açıların karşısında aynı kenarlar bulunmalı. O zaman eşlik oluyor. Zaten benzerlikte de açılar birbirine eşit olacak. Ama kenarlarda başka bir ilişki olacak. Birazdan göreceğiz. Şimdi ilk öğreneceğimiz nokta işte şu aşağıda yazan arkadaşımız. Sanki rastgele yazılmış gibi duruyor. Yani ABC eştir ve benzerdir FDE denmiş. Hayır, burası çok önemli. Mesela ne demiştik? A açısı F açısına eşit. İlk üçgen yazılırken gördüğümüz gibi A en başa yazılmış. Biz de ona eşit olan açıyı mutlaka en başta göstermeliyiz. Hatta birazdan üçgenler gelecek. Biz burada yazılan sıralamaya göre hangi açının hangi açıya eşit olduğunu anlayacağız. Bu derece önemli. Bak ardından B açısının ikinci sırada olduğunu, burada da D açısının ikinci sırada olduğunu görüyorum. Bak 90 derece, burada da 90 derece birbirine eşit ve C ile E de sona kalmış. Yani ben burada ABC eştir ve benzerdir mesela DEF diyemem asla. Bu açılara bakarak diyemem.
Aynı sırayla gitmek zorunda, devam ediyoruz. Burada yine bir örneğimiz var. Çünkü gördüğümüz gibi birer paralel kenar kullanılmış. Eşlik benzerlik yalnızca üçgenlerde geçerli değildir. Diğer çokgenlerde de geçerli olabilir. Gördüğümüz gibi açıları aynı ama eşit gözükmüyorlar. Birinde 3 santim, birinde 4 santim kısa kenar. Diğerinde 8 santim, burada 6 santim uzun kenar. Demek ki bunlar eş değiller. O halde benzerliği öğrenmiş oluyoruz. Benzerlikte durumumuz şu. Yine açılar aynı olacak ve aynı kenarlar, mesela kısa kenar ve kısa kenar. Onların arasında bir oran olacak. Bak 3'e 4 oranı veya ilk önce büyüğü yazmak istersen 4'e 3 yazacaksın. Yazdık, bu bizim benzerlik oranımız. Aynı oran acaba uzun kenarlarda da var mı? 8 bölü 6 sadeleştir. Gene 4 bölü 3 eşit oluyor. Demek ki bu iki çokgen benzer. Biz benzerliği de böyle. Öncelikle benzerliğe karar vereceğiz. Diyeceğiz ki evet ya bu ikisi benzerdir. Ardından benzerlik oranını tespit edeceğiz ve genellikle bize sorulan kenarı da sonrasında tespit etmeye çalışacağız, onu bulacağız. Burada bir not verilmiş. Notta diyor ki eş şekillerin benzerlik oranı 1'dir. Az evvel iki üçgenimiz vardı mesela, onlara eşit ve benzer demiştik. Onlar da benzerlik oranı 1 demektir. Yani benzerlik oranı 1 gördüğümüz zaman diyeceğiz ki bu iki çokgen birbirinin tıpatıp aynısı. Nasıl yani? Açıları da aynı, kenarları da tamamen aynı. Ama burada gördüğümüz gibi yalnızca bu işaretle veya böyle ikili de gösterilebiliyor ama altına eşitlik işareti koymadan göstermeliyiz bunları. Yine sıralamamız çok önemli. Aynı sırayla gitmeli. Mesela burada 60 dereceden başlayarak yazdıysam 60, 120, 60 ve 120 yani ABCD dikdörtgeni veya paralel kenarı eşittir veya benzerdir dedikten sonra ikincide aynı sıralamayla EFGH yazmalıyım. Yani öyle kafama göre EH veya işte EHF bu sırayla gideyim. Hayır, mutlaka aynı sıralamayla gitmemiz gerekiyor. Devam edelim. Evet Muratçım, şimdi bak iki tane şekil verilmiş. Öncelikle sadece birer açıları eşitmiş gibi gösterilmiş ama biz ta küçük sınıflardan beri bilgilerimizi hatırlayalım. Burada bir U kuralı vardı. 7. sınıfta doğrular ve açılar konusunda geçiyordu. Yani bununla bunun toplamı 180. O halde buna A dedim mesela, buna B. Burada yine bir 180 var. O halde bunun adı B ise bunun adı A olmalı derken diğer açılarının da tamamen eşit olması gerektiğini anlıyorum. Tamam, açıları eşit. O halde benzer olma ihtimali var. Eş olma ihtimali yok gibi gözüküyor. Çünkü buradaki uzun kenar 14, buradaki uzun kenar 7. Şimdi benzer olduğuna da açılarının eşit olduğundan zaten karar verdik. O halde bir yazalım. ABCD paralel kenarı benzerdir. Gene aynı sırayla yazmam lazım. Bak ABCD diye gittiysem KLMN demem gerekiyor. KLMN paralel kenarına benzerdir dedik. Şimdi sırada benzerlik oranını bulmak var. Benzerlik oranı için ikisinde de uzun kenarlar tamamen verilmiş. O halde bunun uzun kenarını yazıyorum.
Soldakinin ardından bunun uzun kenarını yazıyorum. 7 ve benzerlik oranının 2 bölü 1 olduğunu tespit ediyorum. Ve bu benzerlik oranına dayanarak diyorum ki kısa kenarlarda da aynı oran olmalı. Şimdi şurası önemli. Ben önce büyük olan paralel kenarı yazarak başladım. O halde buraya da önce büyüğün kısa kenarını yazmam lazım. Buraya diğerinin kısa kenarını yazarsam işler bozulur. Ve bunun kısa kenarı da x olarak verilmiş oldu. Burada ister içler dışlar çarpımı yapalım. İstersek de bak buraya doğru bunun 5 katı olduğunu görüyoruz. Biz de 1'in 5 katını alıyoruz ve x'in 5 santimetre olması gerektiğini buluyoruz. İşte her zaman durumumuz böyle olacak. Biz benzer olduklarına karar vereceğiz. Açılarımızı yerleştireceğiz. Ardından benzerlik oranını bulacağız ve bizden istenilen hedefe doğru gideceğiz. Aşağıdakine bakalım. Şimdi iki çokgen benzer mi? Evet. Neden? Açılarına bakıyorum. Çift çizgi nokta tek çizgi. Aynı şekilde karşısı da öyle. Güzel. Şimdi kimin karşısı dolu ona bakalım birlikte. Bak, noktalı açının karşısında 8 var. Noktalı açının karşısında 12 var. Ben buradan benzerlik oranını bulabilirim. Yani başlangıçta mesela çift çizgilerin karşısına baksaydım çift çizginin karşısında 9 var. Çift çizginin karşısında x var. Oradan bir benzerlik oranı bulamazdım. Yani ne yapacakmışız? İkisinin de karşısı dolu olanı seçerek başlayacakmışız. Benzerlik oranı önce büyük olan üçgeni yazıyorum. Orada noktalı açının karşısında 12 var. Bu tarafta ise noktalı açının karşısında 8 var. İşte benzerlik oranı. Sadeleştirelim. Bunu 4'e böldüm 3. Bunu 4'e böldüm 2. Benzerlik oranını bulduk. Şimdi hedefe gidebiliriz. 3 bölü 2 aynı şekilde eşit olmalı. Kime? Mesela çizgi, tek çizgi olan açıların karşılarına bakalım. Burada tek çizginin karşısında 6 var. Hemen yazıyorum. Diğerinde tek çizginin karşısında y var. Bu bunun 2 katı. Ben de bunun 2 katını alıyorum ve y'nin 4 olduğunu tespit ediyorum. Bir diğerini yazalım. Benzerlik oranı onlarda da aynı olmalı. Kimlerde? Çift çizginin karşısında soldaki üçgende 9 var. Sağdaki üçgende ise çift çizginin karşısında x var. Şimdi bak gene 3 bölü 2'yi düşünürsem bu bunun 3 katı. Ben de 2'nin 3 katını alıyorum ve x'in de buradan 6 olduğunu tespit etmiş oluyoruz. İkisinin toplamı sorulmuştu. Doğru cevap 10. Biz de devam ediyoruz. Muratçım, konunun asıl şimdi anlaşılacağını düşünüyorum. Bakalım. Buna papyon ya da kelebek diyebiliyorlar bu kurala. Bu kuralı öğrenmiş olalım. Biz demiştik ki öncelikle iki üçgenin ya da iki çokgenin benzer olduğuna karar vermemiz lazım. Benzer olabilmeleri için açılarının aynı olması gerekiyor. O halde açıları yerleştirerek başlayalım. Şimdi burada şu açıyla Şurada görmüş olduğumuz bu açının hemen karşısındaki zıt açılar olduğunu görüyoruz. Zıt açılar birbirine eşittir. Ardından bunların paralel olduğu söylenmiş. Yine doğrular ve açılar konusunu hatırlarsak şöyle bir Z kuralı yaptığımızda iç ters açılar deniyordu bunlara. Bu ikisi de birbirine eşit olmak zorunda. Şunlara da şöyle çift çizgi diyelim. Güzel. Ardından geriye kalan açıları zaten eşit olmak zorunda ama istersek burada da bir Z kuralı olduğunu düşünebiliriz. Her türlü bu açı da bu açıya eşit olacaktır. Güzel, açılarımızı yerleştirdik. Şimdi sırada benzerlik oranını bulmak var. Ne demiştik? İkisinde de karşısı dolu olan açıyı seçmeliyiz. Yani mesela şu içi dolu olan açıları seçersem birinde 6, birinde x işime gelmez. İşte çift çizgilileri seçersem karşısında 24 var, karşısında 12 var. Gayet de işime gelir. O halde büyük üçgeni yazarak başlıyorum. 24, diğerinde ise gördüğümüz gibi 12 ve biz benzerlik oranını sadeleştirerek 2'ye 1 olduğunu bulduk. Şimdi de diğer aradıklarımızı bulacağız. Hemen baktık. Şimdi rahatlıkla mesela tek çizginin karşısına bakabiliriz. 20. Tek çizginin karşısı Y yazılmış. Ne olmalı? Bak 10 katı ve 10 katı Y'ye 10 dedik. Y bitti. Ardından çift çizgililerin karşısını söylemiştik. Tek çizgilileri söyledik. İçi dolu olanlara geldik. Bunda X var. Hemen sağdakinde ise 6 var. Yine buradan düşündüğümüzde benzerlik oranı 2 bölü 1'di. Bak bu bunun 6 katı. Biz de bunun 6 katını almalıyız ve x yerine de 12 yazmalıyız. İkisinin de değerini bulmuş olduk. En son yine bize toplamları sorulmuş. Cevabımız 22 olacaktır. Alttakine geldik. Buna da temel benzerlik deniyor. Temel benzerlikte şöyle bir fıskiye kuralı vardır aslında. Bunu görünce öğrencilerimiz hemen bunu yapabilirler. Bunun buna oranı eşit olacaktır. Bunun buna oranına, o da eşit olacaktır bu kenarın bu kenara oranına. Ama yine açılarımızı yerleştirerek de bunu yapabilirler. Mesela şuradaki açının içini dolduruyorum. Şimdi bu açı üstteki küçük üçgenin de açısı, alttaki büyük üçgenin de açısı. Sonra buraya geldim. Şunun adı çift çizgi olsun. Yöndeşi aşağısı bu da çift çizgi olmalı. Bunun adı tek çizgi olsun. Yöndeşi bunun adı da tek çizgi olmalı. Güzel, açılarımızı yani yerleştirerek de yapabiliriz veya bu tip birbirine paralel iki kenarla bir üçgen böyle ortasından kesilmişse hemen o fıskiye kuralını da devreye sokabiliriz. Neydi fıskiye kuralı? Bak 15'in 5'e değil, çok dikkat. 15'in tamamına yani 20'ye oranı demek oluyor. Çünkü neden? Küçük üçgende tek çizginin karşısında 15 var. Büyük üçgende tek çizginin karşısında 5 yok. Büyük üçgende Çift çizginin karşısında 20 var. O yüzden benzerlik oranını 15 bölü 20 olarak belirledik. Sadeleştirdiğimizde de 3 bölü 4'te bunların sadeleşmiş hali benzerlik oranı çıktı. Şimdi bize sorulanı bulabiliriz. Alt kısımda da x eksi 2'nin x artı 5'e oranı da aynı şekilde çıkmalıydı. Şimdi ne yapacağım? İçler dışlar çarpımı. Az evvelki gibi kat ilişkisiyle işi bitirme şansım yok. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Bununla bunu çarparken dikkatli olalım. 3 hem x'i hem 5'i çarpmalı. 4 ile de x eksi 2'yi çarpalım. 4x eksi 8. Ve şimdi bilinmeyenler bir tarafa, sayılar bir tarafa. Cevabımız x eşittir 7 oldu. Ne yaptık? Benzerlik oranını bulduk. Ardından da bizden istenilen x'i bulmak için gerekli işlemleri yaptık. Devam ediyoruz. Şimdi Muratçım hep aynı uygulama. Yapalım. Açılarımızı yerleştirmemiz gerekiyor. Bak buradaki açıyı şöyle içi dolu olarak gösterelim. Tamam, bu açı tamam. Ardından bir 90 derece var. Şimdi 90 derece içi dolu. Bunun adı çift çizgi olsun mesela. O halde büyük üçgende de aynı durum olması lazım. Bak şimdi burayı unut. Şuraya bak. İçi dolu olan açı 90 derece. Buraya bizim çift çizgi adını vermemiz gerekiyor. Açılarımızı yerleştirdik. Her zaman böyle başlıyorduk. Sonra ne yapıyorduk? Benzerlik oranını buluyorduk. Şimdi bu kez dikkat edersen karşılarına baktığımızda içi dolu olanın karşısı 9, içi dolu olanın karşısı büyük üçgende boş. O olmaz. 90 derecenin karşısı büyük üçgende dolu, küçük üçgende 90 derecenin karşısı boş. Gene olmadı. Çift çizginin karşısı burada 12, çift çizginin karşısı burada boş. Benzerlik oranı ben nasıl bulacağım? Mutlaka Pisagor devreye girmeli. Burada gördüğümüz gibi dik üçgenin ikisi varsa biz her zaman üçüncüsünü buluruz. Pisagor'un olayı buydu. 9'un karesini alacağım. 12'nin karesini alacağım. Topladığımda hipotenüsün karesine eşit olacak. Oradan bulabilirim. Veya bu 3, 4, 5 üçgeninin aynısı sadece 3 katı. Bak 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katı ve 5'in 3 katı olmalı. Buraya 15 girmeli. Yani bu konuda mutlaka bizim iyi derecede Pisagor bilmemiz gerekiyor. Biz bu özel üçgenler 3, 4, 5, 5, 12, 13, 7, 24, 25 ve 8, 15, 17'yi bilsek çok iyi olur. Bilmezsek her zaman Pisagor bizim imdadımıza yetişir. 9'un karesi artı 12'nin karesi yani dik kenarların kareleri eşittir hipotenüsün karesi diyerek de biz bunun 15 olduğunu bulabilirdik. 15'i bulduk. Artık dik açıların karşılarına bakacağız. Küçük üçgende 15 var. Büyük üçgende ise dik açının karşısında 18 ve 12'nin toplamı olan 30 var. Çünkü ben Bu çokgenle bu üçgeni benzetmiyorum. Benzemiyorlar zaten. Biri dörtgen, biri üçgen. Ben bu üçgenle bu üçgenin tamamını benzetiyorum. O yüzden biz burada 90 derecenin karşısına bakıyorsak burada da 90 derecenin tamamının karşısına bakmalıyız. Orada 30 var. Benzerlik oranı 1 bölü 2 oldu. Sadeleştirmeler yapıldığında 1 bölü 2 çıktı. Şimdi bizden istenilene gidelim. FG istenmiş. Hemen bakalım FG neresi? Burası. Çift çizginin karşısına gidiyorum hemen. 12. Önce küçük üçgeni yazmıştım, öyle değil mi? Hep aynı sırayla gitmeliyim. Büyük üçgende de bu ikinin karşısında bak burası bunun 12 katı. Bu da bunun 12 katı olmalı. 24 bulunmalı. 24 buradaki kenarın tamamı. Madem burası 15, 24'ten 15 çıktı. Bize sorulan yerde 9 santimetre olarak bulunuyor. Hemen alttakine geçtik. Alttakinde de açıları yerleştirerek işe başlıyoruz. Şu içi dolu olan açımız olsun. Ardından birbirine paralel olduğu söylenmiş. Bakın buradaki açıyla bu açı yöndeşler. O yüzden ikisine de çift çizgi koyduk. Hemen bu açılara geldik. Bu açılara da tek çizgi adını verdik. Şimdi benzerlik oranını bulmamız lazım. Dikkat edelim. Tek çizginin karşısı küçük üçgende 20. Büyük üçgende ise tek çizginin karşısı bak 28. Tamamını alacağız. Sadeleştirdiğimizde benzerlik oranı ikisi de 4'e bölünürler. 5 bölü 7 olarak bulundu. Bizden istenilene gelelim. Bunun adı x olsun ve diyelim ki çift çizginin karşısı x ve büyük üçgende çift çizginin karşısı x artı 6. Biz buradan içler dışlar çarpımıyla bu işi bitiririz. 5 ile x artı 6'yı çarpıyoruz. Eşit olacaktır 7 ve x'in çarpımına. 5x eşitliğin diğer tarafına atalım. 2x eşittir 30 oldu. Ve buradan iki tanesi 30 ise bir tanesinin 15 olduğunu buluyoruz ve doğru cevabımız x eşittir 15 oluyor. Muratçım, yeni bir sorumuz var. Bakalım bize şöyle bir şekil vermişler. Biz bunda ne yapabiliriz?
Hocam bir şey soracağım.
Tabii ki.
Bu şeklin ismi ne hocam?
Bu şekil bir yamuk aslında. Yani aşağıda küçük bir yamuk, yukarıda büyük bir yamuk olduğu düşünülebilir. Adı yamuk olmasına rağmen Muratçım mutlaka iki kenarı paralel olmak zorunda. Bak gördüğün gibi bununla bu paralel. O yüzden gene de bir minik düzeni var kendi içerisinde. Şöyle bir iş yapacağız Muratçım. Şuradan bir paralel çizeceğiz. Buradan paralel neden çizeceğiz? Burada bir üçgen oluşacak ve gördüğün gibi şöyle bir fıskiye kuralı yapabileceğiz. Hemen şuradan bir paralel çiziyoruz. Bak gördüğün gibi evet.
Hocam üstteki kenar 13, altta mı 13?
Tabii ki iki paralel arasındaki mesafeler her zaman birbirine eşit olmalıdır. Burası 13 ise burası da 13 olmalı. Ve burası da 13 olmalı. Güzel, bunları yerleştirdik. Madem burası 13, tamamı 25'ti, buraya 12 kaldı. Ve biz demiştik ki temel benzerlikte bu kenarın bu kenara oranı. Yani 7'nin bak 14'e değil, 7'nin 21'e oranı Yazalım. 7'nin 21'e oranı sadeleştirirsek 1 bölü 3 benzerlik oranı eşit olmalıdır. Bunun adı da x olsun. X'in 12 oranına. Gördüğümüz gibi bu bunun 4 katı, bu da bunun 4 katı olmalı. X'in 4 olduğunu bulduk. Bizden FC istenmişti. X'in 4 olduğunu bulduk ama bize FC sorulmuştu. Bak buraya kadar 13, bu kısımda 4 madem, toplamı bizim doğru cevabımız 17 santimetre olmalı Muratçım.
Hocam bitirdik galiba.
Evet, bitirdik Muratçım.
Hocam çok güzel. Gerçekten de bu konular LGS'de çıkabilir.
Kesinlikle. Ve şöyle söyleyelim Muratçım, lütfen yorumları öğrencilerimiz hangi konuları istiyorlarsa, denemelerde hangi konularla en sık karşılaşıyorlarsa ya da hangilerinde en çok zorlanıyorlarsa bize söylesinler. Biz de yorumları okuyalım ve o konulardan konu anlatımlarımıza devam edelim.
Hocam arkadaşlarımız birazdan oynatma listesinden de 8. sınıf konu anlatım videolarına giderek bu videoların uzun versiyonlarına arkadaşlarımız oradan ulaşabilirler.
Çok güzel.
Bütün konular var.
Evet.
İzlesinler. Sınava girmeden hocam bütün videoları izleyerek eksiklerini kapatsınlar diyorum ben.
Evet, biz de öyle umuyoruz. Onlar için hazırladık tüm hepsini ve güncel videolarla da yine görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz hocam.
Hoşça kalın.